Her gün davranışlarımız, yeteneklerimiz, kişisel veya bedensel özelliklerimizle ilgili genel geçer istatistiklerle karşılaşıyoruz. Yani aslında her gün bir ortalamaya karşı ölçülüyoruz. İşin kötüsü ortalama olarak insanların hayatları boyunca dört nokta yedi partneri olur gibi ifadeler o kadar alışılmış hale geldi ki bu ifadelerin doğruluğunu bile sorgulamıyoruz. Çünkü ortalama olmak hep güvenli liman. Çünkü bize öyle öğretildi. Çünkü sistemin devam etmesi gerekiyor. Düşünsenize, birçoğumuz hem kendimizi hem tanıştığımız insanları ortalama insan profili ile kıyaslayarak değerlendiriyoruz. Eğitimimiz, kariyerimiz ve sosyal hayatımız ortalamadan fazla sapıyorsa kaygılanıyoruz. Çocuklarımız ortalamaya göre gelişim kaydetmeyince onlar hakkında türlü endişeler üretiyor zihnimiz. Oysa insanları ortalama verilerle değerlendirmek büyük bir yanılgıdır. Ve daha da kötüsü bizi insan yapan en temel şeyi göz ardı eder. Yani bireyselliğimizi. Bugün Todd Rose'un standart insan olmayı sorguladığı muazzam kitabının özetini paylaşmak istedik sizinle. İnsan özelliklerini standartize ederek tanımlamanın başarısızlığı nasıl körüklediğini, eğitim kurumlarının, şirketlerin ve bireylerin ortalamacılık ilkesine bağlı kaldıkça potansiyelimizden ne kadar uzaklaştığımızı konuşmak istedik. Umuyoruz ki hem sizin hem de etki alanınızdaki kişilerin ufkunu açacağız bu kitapla. Şöyle diyor Stuart Chase, bireysel yetenek öylesine nadir ve öngörülmezdir ki toplumun örgütlenmesinde önemli bir rol oynamasına asla izin verilemez. Ayakta kalan toplumsal sistemler bir konumu parlak biçimde değilse bile yeteri kadar dolduracak şekilde eğitilebilen ortalama kişiyi esas alır. Evet, bugünkü kitabımızın ismi Ortalamanın Sonu. Todd Rose'un bu süper kitabını Pınar Özkent sizler için okudu, özetledi ve yorumladı. Ben Bora Özkent'te seslendiriyorum. Her zamanki gibi harika, keyifli bir deneyim diliyoruz. Birinci bölüm, Ortalamanın İcadı. Her şey on dokuzuncu yüzyılda astronom Adolphe Quetelet'in insan özelliklerini açıklamak için matematikteki ortalama kavramını kullanmasıyla başladı. Bu dönemde bir gezegenin hareketlerini çizmek için ortalamayı ölçümlemek faydalı oluyordu. Bir grup gözlemci aynı gök cismini takip etmek için sırayla görev alır ve daha sonra ölçümlerinin ortalamasını alarak sonuca ulaşırlardı. Quetelet daha sonra bu sistemi insanlara uyguladı. Binlerce insanı psikolojik ve fiziksel ölçümlerle inceleyip sonuçların ortalamalarını alarak mükemmel ortalama insanı bulmak için çabaladı.
Quetelet'e göre ortalama insan mükemmellik demekti ve ortalamadan sapan bireylere antipati duyuyordu. Şöyle diyordu Adolphe, ortalama insanın oranlarından ve durumundan farklılaşan her şey bozukluk ve hastalık teşkil eder. Quetelet'in bir deha olarak görüldüğü bu dönemde hükümetler vatandaşlarını anlamak ve sosyal politikalar tasarlamak için Quetelet'in yaklaşımını temel aldılar. Quetelet'in ortalama insan kavramı ortalama çağının başlangıcına işaret eder. İkinci bölüm, Dünyamız nasıl standart hale geldi? bin sekiz yüz seksenlerde Amerika tarım ekonomisinden sanayi ekonomisine geçerken üretim faaliyetlerinin yıldızı parlamaya başlamıştı. O dönemde bir şeyler üretebilmek, makine kullanmak ve montajdan anlamak bugünün Silikon Vadisi fırsatlarını sunan büyük ve önemli yetkinliklerdi. Üretimde çalışmak için Harvard Üniversitesi'ni yarım bırakan Frederick Taylor, sanayi dünyasında isim yapmak istiyordu. Bir aile dostlarının pompa fabrikasına girerek fabrikayı gözlemlemek ve üretimin işleyişi hakkında düşünmek için bolca vakit harcadı. Taylor gözlemlerin sonunda şu kanaate vardı. Geçmişte insan öncelikliydi, gelecekte sistem öncelikli olmalı. Taylor'a göre işletmelerin başarı yakalamak için üretim sistemlerine uyan ortalama insanları işe almaları yeterliydi. Bir işi yapmanın bir tek en iyi yolu vardı ve işçilerin işini kendi bildiği gibi yapması başarısızlığı getirirdi. Bireyin öneminin olmadığı standartlaşmış bir sistem amaçladı Taylor ve zamanla Taylor'cılık olarak anılan sistem tüm dünya endüstrilerine yayıldı. Eğitimde Taylor'cılığı savunanlar ise okullarda özel yeteneği teşvik etmeye çalışmak yerine ortalama bir öğrenci için standart eğitim sunulması gerektiğini söylediler. Örneğin John D. Rockefeller'ın kaynak sağladığı Genel Eğitim Kurulu adlı organizasyon bin dokuz yüz on iki yılında Taylor'cı yaklaşımı açıklayan bir makalede şu satırlara yer veriyor. Bu insanları veya çocuklarını filozof veya bilim insanı yapmaya çalışmayacağız. Onların arasından yazarlar, hatipler, şairler veya edebiyatçılar çıkartmak niyetinde değiliz. Bunlara zaten bolca sahibiz. Çocuklarımıza anne ve babalarının kusurlu biçimde yaptıkları şeyi kusursuz biçimde yapmayı öğreteceğiz. Taylor'cı eğitim reformcuları okuldaki her şeyi belirleyen bir müfredat oluşturdular. Neyin nasıl öğretileceği, hangi derslerin nasıl verileceği, nasıl not verileceği her şey belliydi. bin dokuz yüz yirmiye gelindiğinde birçok Amerikan okulu Taylor'cı eğitim vizyonuna göre organize edilmişti bile. Her öğrenciye ortalama bir öğrenci gibi bakılıyor, yetenek ve ilgi alanları dikkate alınmaksızın aynı eğitim sunuluyordu. Taylor'ın bu fikirleri daha sonra Edward Thorndike tarafından daha da geliştirildi ve üstün öğrencilerle daha aşağıdakileri ayırmak için belirli kurallar belirlendi. Edward'a göre okullar öğrencileri başarılarına göre seçip ayırmalıydı ve çağımızın eğitim sistemi hala tam da Thorndike'ın amaçladığı gibi işliyor.
Öğrenciler standart eğitim müfredatımızdaki performanslarına göre değerlendiriliyor. Ortalamanın üstündekilere ödül ve olanaklar sunulurken ortalamanın altında kalanlar küçümseme ve kısıtlamalarla karşılaşıyor. Yani başarılı olmak için çoktan tanımlanmış standartlara uymak için çabalayıp duran insanlar var. Herkes birbirine benzetiliyor. Eşsizliğimiz, bireyselliğimiz başarı yolunda bir engel olarak görülüyor. Ve aslında resim dersinde üstün yetenekli olan bir çocuk, matematikte başarısız olduğundan hem sistem hem de ailesi tarafından cezalandırılıyor. Üçüncü bölüm, ortalamayı devirmek. Ortalamacılık yaklaşımının tam merkezinde görmezden gelinemeyecek bir hata var. Ortalamacılık bireyselliği korkunç bir şekilde göz ardı ediyor. Peter Molenaar o ölümcül kusurun ilk farkına varanlardan. Molenaar'a göre insanların grup ortalaması ile değerlendirilmesi için gruptaki herkesin aynı olması ve gelecekte de aynı kalması gerekiyordu. Molenaar, gruplarla bireyler arasındaki ilişkilendirme yanılgısını şöyle açıklamıştı. Bireyleri değerlendirmek için grup ortalamasını kullanmak ancak insanlar dondurulmuş ve klonlanmış olsaydı, yani aynı ve değişmeden kalsaydı geçerli olurdu. Ortalamacı bakış açısı, insanları her yönleriyle etiketlemeyi sevdiğinden bazı genel geçer kuralları da beraberinde getiriyor. Her şeyin tek bir doğru yolu olduğu düşüncesinden örnek vereyim. Bilim insanları bir zamanlar emeklemekten okumaya kadar olan çocuk gelişim sürecinin katı bir dizi aşamalarla öğrenilmesi gerektiğine inanırlardı ve bu yoldan sapma bir gelişimsel bozukluğa işaret ederdi. Ancak bu alanda kapsamlı testler yapan psikolog Kurt Fischer, izlenmesi gereken bir tek yol olmadığını öne sürdü. Mesela çocukların okumayı nasıl öğrendiği üzerine yapılan çeşitli gözlemlerle Fischer, çocukların yüzde otuzunun standart yoldan farklı bir yol izlediğini keşfetti ve yine de becerileri normal olarak gelişiyordu. Bu gibi çalışmalar aynı sonucu elde etmek için farklı bir yol olduğunu ve herhangi bir yolun etkinliğinin bireye bağlı olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla ortalama olarak kabul edilen şeyden sapmak anormal değil, sadece öğrenmenin yeni bir yöntemidir. Ortalamacılık maalesef düşüncelerimizi inanılmaz ölçüde dar kalıplara sığmaya zorluyor. Vardığımız görüşler açık ve rasyonelmiş gibi göründüğünden bu kalıpların varlığını çoğu zaman fark etmiyoruz bile. Mesleki başarımızı değerlendirmek için ücretimizi ortalama ücretle kıyaslamamız gerekiyor. Akademik başarımızı değerlendirmek için kendi not ortalamamızı genel not ortalamasıyla kıyaslamamız gerekiyor. Çok mu geç yoksa çok mu erken evlendiğimize karar vermek için kendi yaşımızı ortalama evlilik yaşıyla kıyaslamamız gerekiyor. Ancak bu ortalama düşünceden kendimizi sıyırabilirsek eskiden olanaksızmış gibi görünen şeylerin pekala mümkün olabileceğini görüyoruz. Peter Molenaar bu konuda şöyle söylüyor. Birey, yer ve zamanda evrimleşen yüksek boyutlu bir sistemdir.
Dördüncü bölüm. Yetenek daima dalgalıdır. Başta yetenek olmak üzere anlamlı insani özelliklerin hemen hepsi birden çok boyuttan oluşur. Oysa şirketler işe alım ve değerlendirmelerde genelde tek skorlu sistemleri kullanırlar. Çünkü bu sistem oldukça basit ve pratiktir. Kişi ortalamanın üstündeyse işe alınır veya ödüllendirilir. Altındaysa işe alınmaz ve işten çıkarılır. Google İnsan Kaynakları bölümünde analiz olarak görev yapan Todd Carlisle, bir gün not ortalaması veya test skorları gibi geleneksel ölçümlerin çok da iyi olmadığını fark ediyor ve bir deney yapmaya karar veriyor. Standart test skorları, diplomalar, üniversite dereceleri gibi geleneksel yöntemlerin yanı sıra diğer yöneticilerin de önemsediği daha özgün faktörleri kapsayan üç yüzü aşan unsurdan oluşan bir liste hazırlıyor. Örneğin bilgisayara hangi yaşta ilgi duymaya başladığınız gibi. Carlisle bu faktörlerin hangilerinin çalışan başarısıyla ilişkide olduğunu saptamak için ölçümler yapıyor. Sonuçlar şaşırtıcı. Ne test skorları, ne okunan üniversite, ne de not ortalamaları. Hiçbirinin öneminin olmadığı ortaya çıkıyor. Beni ve Google'daki birçok kişiyi asıl şaşırtan şey, verileri analiz ettiğimizde Google'daki işlerin çoğunda önem taşıyan bir tek ortak değişken bile bulamayışımızdı diyor Carlisle. Sonuç olarak Carlisle, Google işe alım sistemlerinde değişiklikler yapıyor. Bir süredir işe alımlarda üniversite mezuniyeti, adayların not ortalaması gibi kriterler nadiren soruluyor ve adaylardan test skorları istenmiyor. Adayların yetenekleri, tutkuları, öğrenmeye merakları ve o işin ne kadar çok istedikleri gibi faktörlere daha çok önem veriliyor. Yeni bir şeyler öğrenmenin en zor kısmı yeni fikirler benimsemek değil, eskilerden kurtulmaktır demişler. Çok çok doğru. Carlisle en azından Google için bunu başarmışa benziyor. Beşinci bölüm. İnsanın karakter özellikleri değişkendir. Ofisteyken sadece işe odaklı ancak işin dışına gidildiğinde tamamen farklı bir kişiye dönüşen bir arkadaşınız oldu mu? Bu olağan dışı bir durum değil. Aslında insanlar farklı çevrelerde farklı karakter özellikleri sergilerler ve birinin herhangi bir durumda nasıl davrandığını gerçekten anlamanın tek yolu onu gün boyunca gözlemlemektir. Belki patronunuz tam anlamıyla disiplin delisi gibi görünüyor, ancak onu evinde gözlemleme şansınız olsa çocuklarına sınır tanımayan birisi olduğunu görebilirsiniz. Gerçek şu, insanların her durum için sabit karakter özellikleri yoktur. Davranışlarımız değişkendir. İçinde bulunduğumuz ortama ve birlikte olduğumuz kişilere göre değişir. Bunun farkında olan vizyoner işletmeler, birbirini tamamlayan karakter özelliklerine sahip insanlardan oluşan ekipleri bir araya getirir ve onların farklı niteliklerini, avantajlarını kullanırlar. Şirketler birinin iyi olduğu şeylere dikkat ederek o kişinin işe alındığı pozisyonla ilgili olmasa bile benzersiz yeteneklerini keşfedebilirler. Örneğin domates işleme şirketi Morningstar'da çalışan bir işçinin makineleri tamir etmeyi çok sevdiği fark edildi.
Şirket bu benzersiz yetenekten faydalanmak için onu fabrika ekipmanlarının uzman mekanikçisi yaptı ki özgeçmişi temel alınsaydı bu pozisyona asla geçemezdi. Şirketler sadece standart gereksinimlere odaklandıklarında değerli yetenekleri kaçırıyorlar. İnsanların benzersiz yeteneklerine faydalanmak için standart ve ortalama belirleyicilerin ötesine bakmamız şart. Altıncı bölüm. Hepimiz daha çok kullanılan yolda yürüyoruz. Birçoğumuz normal, yani herkesin gittiği yoldan saparsak içgüdüsel olarak bir şeylerin yolunda gitmediği hissine kapılırız. Çoğumuza göre doğru yol, başarılı insanlar gibi kendimize örnek aldığımız belli karakterlerin ortalama olarak izlediği yoldur. Bu zihinsel bariyeri aşmak istiyorsak, önce insanın gelişim yolculuğunun tek bir doğru üzerinde hareket etmediğini kabullenmemiz gerekir. Kitabımızın yazarı Todd'un yollar prensibi tam bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, hayatımızın hiçbir alanında sabit gelişim merdivenleri yoktur. Her zaman birden fazla yol vardır ve muhtemelen sizin için en uygun olanı en az kullanılmış olanıdır. Bu nedenle cesur olmalı, yeni yolları denemeli ve keşfedilmemiş yönlerimizin üzerine gitmeliyiz. Çünkü bunların bizi başarıya ulaştırma olasılığı ortalama yolu takip etmemize oranla çok daha yüksek. Yedinci bölüm. Kurumlar ortalamanın ötesine bakarak bireye dokunmalı. Okullar, dereceler, hatta deneyim işe alım için en doğru yol değilse şirketler ne yapmalı? Öncelikle şirketler spesifik olmalı. Başvurular bireyin kendi yolculuğu özelinde değerlendirilmeli. Örneğin deneyimsiz ama öğrenme tutkusu çok yüksek biri, deneyim kazanmış ama yorgun birinden çok daha verimli olabilir. Bireye dokunan şirketlerden birisi Hindistan'da bir teknoloji şirketi olan Zoho Corporation. Şirket tam istedikleri becerilere sahip insanları işe almak için kendi bünyelerinde Zoho Akademisi kurmayı seçti. Böylece fakir bölgelerden çalışan insanları çekip onlara programlama gibi belirli becerileri öğrenmeleri için fırsat vermiş oldular. Zoho Akademi mezunları kısa sürede iş için ideal adaylar haline geldiler. Bir diğer örnek I G N adlı bir medya şirketi. I G N her bireyin eşsizliğini önemsediğinden iş başvurularında özgeçmiş yok kuralı başlattı. Bunun yerine kendi tasarladıkları sorularla benzersiz yeteneklere sahip insanları buluyorlar. Bu başarılı insanlar yıllardır orada çalışıyor. Çalışılacak en iyi şirketler listesinde her sene yerini koruyan Costco'nun başarısı da şirketin bireyi temel eksene alan felsefesinin sonucu. Costco'nun kurucusu Jim Sinegal şöyle diyor. Yaptığımız şeyin esası bireye yatırım. Bu sadece bir slogandan ibaret değil. İnsanlar genellikle bireyleri umursadıklarını söylerler ama bu genelde halkla ilişkiler çalışmasıdır sadece.
Bizim varsayımımız en baştan beri hep şöyle oldu. İyi insanları işe alırsanız, onlara iyi ücretler verirseniz, saygın bir şekilde davranırsanız ve dürüstçe bir kariyer yolu sunarsanız harika şeyler olur. Sonuç olarak ortalama prosedürler, ortalama liderler ve ortalama yönetim anlayışının sonunun geldiği çok açık. Sizce de öyle değil mi? Her birimizi eşsiz kılan bambaşka yetenekler var. Bu nedenle ideal bir ortalama insan tablosunun dışına çıkma vakti çoktan geldi. İşime dair beklentileri nasıl karşılarım mantığının ötesinde ben kimim, başarılı ve iyi hissedeceğim iş ne olabilir sorularıyla kendimizi sorguladığımız dönemdeyiz. Mentorluk için gelen danışanlarımızın çoğu bu sorular ekseninde dolaşıyorlar. Blogumuzda yer alan haddini aş hikayelerine bakarsanız herhangi bir başarılı bir ismin standart bir yaşamı benimsediğini göremezsiniz. Yenilikleri kucaklayan, sorgulayan, razı olmayan, şartlarına rağmen azmi bırakmayan ve en önemlisi kendi yeteneklerinin ve yapabileceklerinin farkında olanların dünyasında kendimize bir yer edinmemiz gerekiyor. Bugün sizler için özetlediğimiz kitabın yazarı Todd Rose kitabını şu sözlerle bitiriyor. Ortalama çağının bize dayattığı sınırlara ihtiyacımız yok artık. Sisteme uyum sağlamak yerine bireysel özelliklerimize odaklanarak ortalamacılık tuzağından kurtulabiliriz. Önümüzde parlak bir gelecek var ve bu gelecek ortalamanın son bulduğu yerde başlıyor. Evet, Todd Rose'un bu harika kitabını sizler için Pınar Özkent okudu, özetledi ve yorumladı. Ben Bora Özkent'te seslendirdim. Her zamanki sloganımızı tekrarlayalım. En güzeli kitabın aslını okumak. Biz sadece kısa bir özetle sizleri buna iştahlandırmaya çalışıyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.